Çay gündelik yaşamımızda oldukça sık tükettiğimiz içeceklerden biri. Sosyal yaşamımızın ve kültürümüzün de olanak sağladığı bu alışkanlık sağlığımız için oldukça faydalı. Elbette çayın sağlık açısından faydaları tamamen sağlıklı bireylerle kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, kalp ritim bozukluğu gibi kronik hastalıkları olan hastalar arasında farklılık arz ediyor. Bilindiği üzere çayın içerdiği kafein sınırlı miktarda da olsa idrar söktürücü etki yaparak vücuttan su kaybına sebep olabiliyor. Bu yüzden çay tüketimini tamamen su tüketimimizle aynı kaba koymayıp sıvı tüketimimizi, su tüketimimizi gündelik ihtiyaçlarımız doğrultusunda ve bireysel özelliklerimize göre ayarlamamız gerekiyor.